3 Ekim 2024 tarihinde başlayan 2. Isparta Turizm ve Gastronomi Fuarı açılışı gerçekleştirildi.
Süleyman Demirel Üniversitesi'nde paydaşlar arasında yer aldığı 2. Isparta Turizm ve Gastronomi Fuarı'nın ikinci günündeyiz. Açılışı gerçekleştirilen fuar ziyaretçilerini bekliyor.
2. Isparta Turizm ve Gastronomi Fuarı'na katılan protokol üyeleri ve ziyaretçiler duygu ve düşüncelerini AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
Burada bir kez daha Isparta'mızın hem turizm potansiyelini hem kültür ve tarih potansiyelini bir kez daha müşahede etme fırsatı bulduk. Hem Türkiye'de hem de uluslararası alanda tanıtılmasına yönelik bundan sonra inşallah kurumlarımızla işbirliği içerisinde gerekli planlamaları yapmak suretiyle hızlı adımlar atmaya çalışacağız. Ben inanıyorum ki kısa süre içerisinde önce Türkiye'de sonra da dünyada daha çok konuşulan bir il haline geleceğiz.
Ben görüyorum ama bu sene fuar çok daha büyük, fuar çok daha kaliteli hazırlanmış. Çok çok hoşuma gitti, çok beğendim fuarı. Ben sanıyorum hani ileri doğru bu fuar daha da büyüyecek, daha çok şirket de buraya katılacak. Isparta'yı çok severiz, bu üzerinden fuara da katılırız.
Bu fuarı destekleyen, sunan ticaret odamız başta olmak üzere tüm belediye başkanlarımıza huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Böyle bir gastro fuarının Isparta'mızda sergilenmesi ve uygulanması adına dünya ticaretinin ve fuarının artık turizm pastasından, paydasından pay kapabilmesini gastro turizminden geçtiğini artık gözlemleyebiliyoruz. Isparta'mızda bu fuarı görmek ve bununla beraber Isparta'mızın bugüne kadar gün yüzüne çıkmamış lezzetlerinin, damak tatlarının gün yüzüne çıkarılabilmesi adına fuar büyük bir fırsat.
Gülümüzle, halımızla, tarım ürünlerimizle, kış sporlarının yoğun olduğu Davraz'la anılan bir il olmanın ötesinde turizm gelirlerimizi, turizm yapımızı çeşitlendirmek adına turizmin ve gastronominin önemine dikkat çekmek adına bu yıl ikincisi düzenlenen bu etkinliğin ne kadar yerinde, ne kadar doğru bir etkinlik olduğunu bu ortam zaten kendiliğinden söylüyor. Herkese ben teşekkür ediyorum. Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdeğirmen adına.
Isparta'nın turizminin tanıtılması, gastronomisinin tanıtılması açısından çok önemli bir etkinlik. Tabii bu Isparta'nın üniversitemiz önemli bir parçası. Hem turizmde hem de gastronomide Isparta Üniversite beraber, yani ayrı düşünemezsiniz. Bu üniversitemiz açısından da önemli bir etkinlik. Ben Isparta'mıza, üniversitemize bu fuarın hayırlı olmasını diliyorum.
Geçen yıl birincisini gelip ziyaret etmiştik. Bu yıl ikincisi çok daha gelişmiş. Standların durumları da çok güzel. Katılımcı sayısı güzel. Bence her geçen gün daha da güzelleşiyor.
Afyonkarahisar Gastronomi Derneği olarak buradayız.
Isparta'nın doğal güzelliklerini, turizm, gastronomi. Güzel geçiyor fuar. Memnunum.
Çok değerli, çok kıymetli bir alan. Biz de burada kendimizi ve ürünlerimizi sergiliyoruz. Herkese de çok çok teşekkür ederiz.
Bütün bölgesel ürünlerimiz, yörel ürünlerimiz de sergileniyor. Biz de kendimizin tanıtım reklamını yapıyoruz. Gayet memnunuz.
6 Ekim 2024 tarihine kadar devam edecek fuarda ziyaretçileri çeşitli standların yanı sıra bilgilendirici paneller ve eğlenceli gösteriler bekliyor.